Sevgili dostlar merhaba. Daha yeni yeni bir yılı girmiştik ki hemen üzerinden üç hafta geçti. Zaman çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve biz bu zaman içerisinde bir kişiyi ihmal ediyoruz genelde. Bir kişiye yatırım yapmıyoruz. Kim bu? Hayatın merkezinde olan kendimiz. Dolayısıyla hayatın merkezinde olan kendimize yatırım yapmadığımızda hayatı kaçırıyoruz. Yapacağımız işleri de aslında tam manasıyla yapamıyoruz. Bazen anneliğimiz sekteye uğruyor, bazen babalığımız sekteye uğruyor, bazen de iş yönümüz. Vaktiyle bir ormanda iki oduncu çalışıyordu. Oduncular çalışırken kafa kafaya verdiler, bir iddiaya girdiler. Dediler ki bu hafta gel yarış yapalım. Kim daha fazla odun kesecek? Yarışa girenlerden bir tanesi çok fazla çalıştı, hırslıydı. Birinci olmak istiyordu, daha fazla odun kesmek istiyordu. Bunun için çok çalıştı, aralıksız çalıştı. Sabahtan geliyordu, akşama kadar ara vermeden çalışıyor, çalışıyor, çalışıyordu. Diğeri de o da çok istiyordu birinci olmaya. Geliyordu ama arada dinleniyordu. Öğle yemeğini yiyordu, işine devam ediyordu. Akşam güneş batmadan önce de evine dönüyordu. Hafta bitti, mesai bittiğinde odunları saydılar ve dikkat ettiler ki, baktılar ki dinlenerek odun kesen adam, oduncu diğerinden tam iki kat daha fazla odun kesmiş. Çok şaşırmışlardı. Herkes buna çok şaşırmıştı. Ona sordular, sen dinlene dinlene çalıştın, nasıl olur da bu adamdan daha fazla odun kestin? O da dedi ki ben dinleniyordum ama dinlenirken baltamı biliyordum. Dinlenirken baltamı biliyordum. Sevgili dostlar, bu hayat arenasında bizim baltamız ne? Biz neye iyi bakarsak, neye yatırım yaparsak o oduncunun daha hızlı odun kesmesi gibi hayatı daha verimli yaşarız. Hayatı daha etkili bir şekilde yaşarız. Tabii ki o balta, bizim hayat arenasındaki baltamız kendimiz. Biz kendimize ne kadar iyi yatırım yaparsak, ne kadar iyi bakarsak aslında diğer yapacağımız işleri de çok iyi yaparız. Çok iyi bir anne oluruz, çok iyi bir baba oluruz, çok iyi bir iş insanı oluruz. Ne zaman? Kendimize yatırım yaptığımız zaman, kendimize iyi baktığımız zaman. Bu bencillik manasında değil. Aslında bu diğer sorumlulukları da yerine getirme manasında, emanete sahip çıkma manasında ele alabiliriz. Hani Allah bizi yoktan var etmiş, yaratmış ya. Sonra bu yarattığı bizi kime emanet etmiş? Bizi yaratmış, bizi kime emanet etmiş? Bizi bize emanet etmiş. Bizi kendimize emanet etmiş. Dolayısıyla biz bu emanete sahip çıkmalıyız. Biz bu emanete sahip çıkarsak diğer emanetlere, çocuklarımız gibi, evlatlarımız gibi, işimiz gibi, mesleğimiz gibi diğer emanetlere sahip çıkabiliriz. Eğer biz bu konuda çuvallarsak, biz kendimize iyi bakmazsak diğer işlerimizi de iyi yapamayız. İyi bir baba olmak için iyi bir insan olmak lazım. Kendine iyimize yatırım yapmamız lazım. İyi bir anne olmak için iyi bir insan olmak lazım. Kendimize yatırım yapmamız lazım. Yoksa iyi bir anne, iyi bir iş insanı, iyi bir baba olamayız. Hangi dalda ele alırsak alalım. Hani uçaklarda duyarız ya, bir anons geçerler. Oksijen maskeleri indiğinde önce kendinizinkini takın, sonra çocuğunuzunkini takın. Bunun anlamı şudur. Eğer siz önce çocuğumu takacağım diye uğraşırsanız, havasızlıktan siz kendinizden geçerseniz ne çocuğunuzunkini takabilirsiniz, ne kendinizinkini takabilirsiniz ve dolayısıyla kimseye bir faydanız olmaz.
Önce kendinizinkini takarsınız, sonra çocuğunuzunkini takarsınız ve sonra da diğer insanlara yardım edebilirsiniz. Bu şekilde daha etkili olursunuz. İşte hayat arenasında da böyle. Biz önce kendimize böyle yatırım yaparsak, kendimize sahip çıkarsak, kendimize iyi bakarsak diğer insanlara da iyi bakabiliriz. Diğer insanlara da faydamız olabilir. Kendine faydası olmayanın başkasına faydası olabilir mi? İşte Allah bizi yaratmış, bizi bize emanet etmiş. İşte bu emanete sahip çıkmamız lazım. İnsanın kendine yatırım yapması ne demek? İnsanın dört tane boyutu var. Bunlara ayrı ayrı yatırım yapması, kendine yatırım yapması demek. Bunlardan bir tanesi fiziki boyutu, yani bedenine sahip çıkması. İkincisi zihin boyutu, yani düşünce yapısına, iç dünyasına, fikir dünyasına sahip çıkması, ona yatırım yapması. Diğeri de ruhsal boyutu, bu da inançlarına ve vicdanına yatırım yapması. Diğeri de sosyal ve duygusal boyutuna yatırım yapması demek. Bunları teker teker ele aldığımızda manalar kalıbı göre şekil alır. Peki bizim iç dünyamızdaki manaların kalıbı nerede? Bizim bedenimizde. Biz bedenimize yatırım yapacağız ki iç dünyamızdaki duygular, düşünceler de ona göre şekil alacaklar. Peki bedenimize nasıl yatırım yaparız? Her şeyden önce bedenimizin sağlığına dikkat etmemiz lazım. Bu sağlığa dikkat ederken de yapacağımız şey, birincisi bazı egzersizleri asla ihmal etmemeliyiz ve gerekirse bunlardan uzman desteği almalıyız. Ama hiçbir şey bilmiyorsak bile yapacağımız şey günde en az kırk dakika, belki de bir saat mutlaka yürümeye vakit ayırmamız lazım. Mutlaka yürümeliyiz. Bu bizim kan dolaşımımız için, kalp ve damar sağlığımız için çok ama çok önemli. Yürümeyi asla ihmal etmemeliyiz. Egzersizlerimizi asla ihmal etmemeliyiz. Diğer mevzu sağlığımız için beslenmemize dikkat etmeliyiz. Dengeli beslenmeliyiz, sağlıklı beslenmeliyiz. Bunu da asla ihmal etmemeliyiz. Diğer mevzu, özellikle şehir hayatında, çalışma hayatında stresi yok edemeyiz. Stres hayatımızın bir parçası. Stresi yok edemeyiz ama stresle baş edebiliriz. Stresi yönetebiliriz. Gerekirse bunlardan uzman desteği alırız ama stresle baş etmenin yöntemleri mutlaka öğrenmemiz lazım. Diğer boyutumuz bizim düşünce boyutumuz. Bizim zihin yapımızı mutlaka yatırım yapmamız lazım. Zihnimize, düşünce boyutumuza mutlaka yatırım yapmamız lazım. Peki düşüncelerimize, zihin yapımıza bu boyuta yatırımı nasıl yaparız? Tabii ki onu geliştirerek. Peki insan zihin yapısı neyle gelişir? Tabii ki okuyarak gelişir. Değişik türden kitaplar okuyarak, ön yargıdan uzak bir şekilde okuyarak, analiz ederek. Ama bunu yaparken de ne okuduğumuza dikkat etmeliyiz. Çünkü nasıl ki bedenimizde yediğimiz şeyler bizim beden sağlığımızı etkiliyor, rastgele okuduğumuz şeyler de bizim duygu düşüncemizi, duygu düşüncemizi etkileyecektir. Bizi yanlış bir moda sokabilecektir. Onun için okuyacağız ama ne okuduğumuza da dikkat edeceğiz. Aynı şekilde mutlaka elimizde kalem olacak. Yazmayı da bileceğiz. Not alacağız gerekirse. Gerekirse bazı şiirler yazacağız. Bazen hangi konuda kabiliyetimiz varsa o konuda kalemimizi oynatmaya çalışacağız.
Zihin yapımız adına diğeri de sistemli bir şekilde hayaller kurmak. Hayalperest olmak ayrı bir şey, hayal kurmak ayrı bir şeydir. Hayal kurmak bizi daha kreatif yapacaktır. Yani yeni oluşumlara, yeni teşekküllere açık hale getirecektir. Bir diğer konuda mutlaka plan yapma ve düzenleme yapmaktır. Bunlar da bizim zihin dünyamızı canlı tutacak ve mutlaka bunun getirisi bize günlük hayatta çok ama çok fazla olacaktır. Diğer boyutumuz da sosyal ve duygu boyutumuz. Dikkat ederseniz sosyal ve duygu boyutunu aynı karede zikrediyoruz. Aslında farklı şeyler olmasına rağmen. Siz sabah kalktığınızda bir yakınınız, bir tanıdığınız size bir laf söyler. Siz mutluluktan uçarsınız böyle. Ama ya da bir laf söyler, siz böyle modunuz düşer, hüzünlenirsiniz. Dikkat ederseniz sizin içinizdeki en derinizdeki duygular bile dışarıdaki bir müdahaleyle şekilleniyor. Demek ki dışarısı bizim içimize şekil verebiliyor. O zaman biz ne yapacağız? Madem iç, en içteki duygularımıza kadar dışarıdan bir etki alıyoruz, o zaman biz dışarıya etkileyeceğiz. Dolayısıyla sosyal hayatımıza yatırımlar yapacağız. Bunu yaparken de şu örneğe dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela kiraz ağacı kiraz üretiyor. Peki kirazı kendisi mi yiyor? Kendisi için mi? Hayır. Başkalarına ikram ediyor. Anne sütü geliyor. Süt, anne sütü anne için mi? Bebek için mi? Tabii ki bebek için. Dikkat ederseniz yani bütün bu canlılar aslında bir diğeri için, bir diğerine hizmet ediyor. Aynı şekilde bize verilen yetenekler, kabiliyetler de bizim için değil. Onlar da toplum için. Dolayısıyla biz kendi yetenek ve kabiliyetlerimizi topluma kullanırsak, biz onlara hizmet edersek toplum da sosyal hayatta bize hizmet edecek. Döngü bu şekilde çalışıyor. Biz onlara yatırım yaptıkça onlar da bize yatırım yapıyor. Biz onlara verdikçe onlar da bize veriyor. Dolayısıyla biz sosyal hayattaki vazifemizi asla ihmal etmeyeceğiz. Onlara da yatırım yapacağız. Diğer yapımız da bizim ruhsal boyutumuz. Dolayısıyla biz bu boyutumuzla da yatırım yapacağız. Biz kimiz? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Biz neye inanıyoruz? Neye bağlıyız? Bizim değerlerimiz neler? Bunları inceleyeceğiz. Bunları içimizde iliklerimize kadar hissedeceğimiz cevapları alacağız. Ve hayatımızı bu, bu inanç üzerine yaşayacağız. Yani inançlarımıza sahip çıkacağız. İnançlarımıza değer vereceğiz. Hangi şeye inanıyorsak ön yargısız bir şekilde inancımızı inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz, onun üzerine tefekkürler edeceğiz ve ondan sonra o boyutta yaşamaya çalışacağız. Bu da bizi çok güçlü kılacaktır. Belki de diğer yapımızı etkileyecek en güçlü faktör bizim bu ruh yapımızdır. Sevgili dostlar, eğer bu hayatta etkili ve verimli yaşamak istiyorsak ve yaptığımız iş hangisi olursa olsun, ister annelik olsun, ister babalık olsun, ister iş insanlığı olsun, isterse başka bir boyutta olsun, hangisini en iyi şekilde yapmak istiyorsak yapacağımız şey kendimize yatırım yapmak ve böylelikle zaten onlar da yatırım yapmış olacağız. Şu hayatı yaşarken hayatın merkezinde biz varız. Biz merkezi ne kadar güçlendirirsek, ona ne kadar yatırım yaparsak aslında hayatın kendisine yatırım yapmış oluruz ve diğer insanlara da o kadar faydalı olmuş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve gelecek videolar için zile tıklamayı unutmayınız. Bir şey daha unutmayacaksınız. O da baltayı bilemeyi. Teşekkür ediyorum.